Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Özel bir konseptle karşınızdayım. Daha önce de Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Kinik Felsefe Fragmanları başlıklı çalışmamın yayın evi tarafından bana gönderilen numunelerini açarken bir video çekmiştim. Şimdi yine Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın bana gönderdiği bir kutuyu açacağım. Bir nevi kutu açma videosu bu. Peki bu kutunun içinde ne var? Biliyorsunuz Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan yeni Thales Fragmanlar çevirim çıktı. Yayın evleri çevirmenlere sayılı adette elbette çevirilerinden gönderiyorlar. Şimdi Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinde ciltli ve karton kapak olmak üzere iki baskı var. Bu iki baskıdan 5 tane ciltli, 10 tane karton kapaklı olmak üzere yayın evi çevirmene gönderiyor. Bunun içinde de bu var. Tabii öncesinde şurada adres madres yazıyordu. Onları kopardım. Şimdi kutuyu açıyorum ve çevirimle ilk defa fiziksel olarak temasa geçmiş oluyorum. Şöyle açalım. Ben bıçakla açtım iyice burayı. Böyle videoda kolay olsun diye. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani bu anı ölümsüzleştirmek istedim diyebilirim. Tabii kutumuz da çok güzel. Şöyle bakın. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları yazıyor. Ve bu kutu tabii daha çok kedi dostlarımızı mutlu ediyor. O yüzden ben de kedimiz Marla'ya oynaması için, içine girmesi için kutuyu veriyorum. Böyle korunaklı bir şekilde gönderilmiş ve işte bu ilk defa görüyorum çevirimi. Evet. Hatta şöyle göstereyim size. İçinden çıkarayım hepsini. Birer tane alıyorum. Bunu da atalım. İşte çevirilerimiz <laughs> gerçekten güzel bir duygu. Yani şöyle bakıyorsun, şöyle bayağı ağır. Ama burada aslında aynı eser var. Gördüğünüz gibi birer tane alalım. Ciltli baskı ve karton baskı. Şöyle görüyorsunuz.
Tabii insan büyük bir keyif duyuyor böyle çalışmasını görünce. Açıkçası bu anda ilk düşündüğüm şey şu, aslında bu benim Thales Fragmanlar çevirim çıktığı zaman yaptığım, galiba iki gün önceki canlı yayında da söylediğim bir şeydi. Şimdi çalışma üzerinde aylarca duruyorsun, aylarca çalışıyorsun gece gündüz. Bilgisayar masanda daha çok elbette. Ve bir gün basılacağını düşünüyorsun, insanlara ulaşacağını düşünüyorsun ve o motivasyonla çalışmanı sürdürüyorsun. Ve o an geldiğinde, yani fiziksel olarak çalışma elinde olduğunda aslında amacına ulaşmış oluyorsun. Yani artık bu çalışma senden çıkmış oluyor. Senden çıkıyor, okuyuculara ulaşıyor. Bu işte aslında bu işin en keyifli tarafı. Çünkü artık söz okuyucunun. Bu çalışma yaklaşık bir sene sürdü ve aslında bir seneden daha kısa sürdü ama hani düzeltmesi, şusu, busu, editörlük aşaması vesaire bir seneyi buldu. Dolayısıyla bu çalışmada çok uzun bir dönemin emeği var. Bu vesileyle bu çalışmanın yayınlanmasını sağlayan başta Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları olmak üzere, şöyle göstereyim, ve Hasan Ali Yücel Klasikler Dizisi editörü sevgili dostum Koray Karasulu çok çalıştı üzerinde, satır satır çalıştı olmak üzere tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın ortaya çıkabilmesi için, yayınlanabilmesi için taleplerimin neredeyse tamamını karşıladılar. Ne dediysem yaptılar. Kaprislerime katlandılar. Bu çalışmada serideki diğer çevirilerden farklı olarak çeviri kadar açıklama var. Yani bunu kabul etmeyebilirlerdi ama bu çalışmanın daha akademik ve bilimsel olması, tabii ki kolay okunabilirliğinin yanı sıra daha akademik ve bilimsel olması için gerekli olan açıklamaları, kapsamlı giriş yazısını yazmama izin verdiler. O yüzden dediğim gibi editörüm Koray Karasulu'ya teşekkür ediyorum. Yayın evine teşekkür ediyorum. Ama onlardan da önce siz kıymetli okuyuculara teşekkür ediyorum.
Çünkü bu benim Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndaki 21. çevirim. Genel olarak diğer yayın evleriyle hani hesaba katarsak, onları da düşünürsek 40'ı bulmuştur herhalde, bilmiyorum sayısını tam olarak. Ama Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinde böyle. Her çalışmanın önemi var. Her çalışma bir sonraki çalışmanın aslında kaynağı oluyor. Dolayısıyla her çalışmaya gösterilen ilgi bir sonraki çalışmanın ortaya çıkarılabilmesi için bir motivasyon kaynağı oluyor. Bana bunu sağladığınız için, beni desteklediğiniz için tüm çevirilerimi okuyanlara, okullarda veya kendi başına, yani bir ders kitabı okuyan, ders kitabı olarak okuyanlara veya kendi başına amatör olarak okuyanlara, herkese teşekkür ederim. Çünkü dediğim gibi burada bir emek var, benim emeğim var ama okuyanların da bir emeği var. Okuyorlar, değerlendiriyorlar, yorumluyorlar. Bana o yorumlarını, değerlendirmelerini iletiyorlar. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. Ve bu Thales Fragmanlar çevirimin tüm kültür dünyasına ama özellikle de Türkçe konuşulan felsefe camiamıza katkı sunmasını dilerim. Bu sevincimi paylaşmak istediğim bir video olsun istedim. Böyle kısa bir video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu insanlık hallerinden birini sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bu videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenin. Abone olun olmadıysanız. WhatsApp gruplarında videoları paylaşın. Bunlar da motivasyon kaynağı. Ama sizden bir ricam var. Lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin. Videonun altına yorumlarınız varsa yorumlarınız, tabii ki eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim varlığınıza, duacıyım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.